Abdurrahman Erzurum, şu ayrılık olmasaydı. Bu ülkenin doğal mecrasına ulaşma serüveninde yine virajlı ve tehlikeli bir bölgeye geldik. İç ve dış tehditlerle mücadele edilirken birdenbire devletin zirvesinde yaşanan ayrılık herkesi derinden sarstı. Başbakan Davutoğlu 20 aydır devam eden başbakanlık görevini Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı görüşme ardından sona erdirdi ve bir daha genel başkan adayı olmayacağını söyleyerek bu defteri kapattı. Siyasete AK Parti iktidarından sonra Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül'e danışmanlık göreviyle giren Davutoğlu ilk olarak dışarıdan Dışişleri Bakanı olarak atandı. Davutoğlu daha sonra Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasıyla Başbakanlık ve AK Parti Genel Başkanlığı'na geldi. Bu istifa sonrası hükümeti birçok yol deneyerek yıkamayan ve çareyi AK Parti'nin kendi kendisini yıkmasında bulan çevreler dün hiç olmadığı kadar mutlu oldular. Daha sonra Davutoğlu'nun konuşmasını merakla beklediler. Fakat yine beklenen olmadı. Davutoğlu bir vefa örneği olarak hiçbir sitemde bulunmadan görevi bıraktığını açıkladı. Tam bir olgunluk, nezaket ve sorumluluk içeren dava adamı davranışı gösterdi. Bırakın Türkiye'yi dünya siyaset tarihi çerçevesinde 14 yıl boyunca iktidar olup bu denli oy oranını muhafaza edebilen bir parti yoktur. Bu süre içerisinde bu kadar uyumlu çalışan bir ekip başka hiçbir partiye nasip olmamıştır. Şu ana kadar genel görüntü bir süredir sosyal medyada ayrılık kampanyası başlatan kişileri mutlu edecek gibi görünmüyor. Kongre tarihinin de olabilecek en yakın zamana ayarlanmış olması sürecin en az zararla atlatılması amacını güdüyor. Elbette bu ilk değildi, sonda olmayacak ama yine de her ayrılığın bir sevimsiz yanı var. Ama tarih maalesef bu tür dostların, dava arkadaşlarının ayrılıklarıyla dolu. Bununla birlikte tarihte görülen ayrılıklar ve iktidar ilişkileri şu son zamanda yaşadığımız şekilde medeni ve zararsız olarak yaşanmıyordu. Siyasi tarihimizdeki krizleri, kongre çekişmelerini hatırladıkça bu ayrılık çok sıradan bir vaka haline geliyor. Biz devletin bekası için kardeşlerini öldüren padişahların torunlarıyız. Devletin birliği, beraberliği ve fitnenin önünü kesmek için oğlunu öldürten, en yakın arkadaşı ve danışmanı Pargalı İbrahim Paşa'yı dört dilsiz cellata boğduran Kanuni Sultan Süleyman bizim için padişahların en önünde gelir. Kanuni Sultan Süleyman tarafından seraskerlik makamına getirildiğinde imparatorluğun o güne dek 4 tuğla simgelenen gücünün 7 tuğa çıkarılması ve İbrahim Paşa'nın da 6 tuğ taşımaya yetkili kılınmış olması Pargalı'nın Kanuni için önemini gösterir herhalde. Tarihimiz babasını, kardeşlerini, evlatlarını, amcalarını öldürtüp iktidarı ele geçiren yöneticilerin hikayeleriyle doludur. Peygamberimizden sonra bizlere ışık olan 4 halifeden sadece Hazreti Ebubekir hastalık nedeniyle vefat etmiştir. Bilindiği gibi diğer 3 halife suikastlara kurban giderek hayatlarını kaybetmişlerdir. Bunlar bana göre değil, bu şahsiyetler bana referans olamaz diyorsan al sana yakın tarihten bir sayfa. Atatürk'e suikast iddiasıyla tutuklanan Kurtuluş Savaşı'nın efsane isimleri Kazım Karabekir Paşa, Ali Fuat Paşa, Cafer Tayyar Paşa, Rüştü Paşa, Refet Paşa, Cemal Paşa, Bekir Sami Bey, Cavit Bey, Adnan Beylerin yaşadıklarını ve etkisizleştirmelerini doğru okumak lazım.
Ömürleri cephelerde birlikte geçen bu ülkeyi uzun yıllar birlikte yöneten İsmet İnönü ile Atatürk'ün son zamanlarını iyi analiz etmeliyiz. Yine İsmet İnönü, Bülent Ecevit, Turgut Özal, Mesut Yılmaz, Tansu Çiller, Süleyman Demirel arasındaki iktidar mücadeleleri herkesin malumudur. O kadar geriye gitmek yok. CHP'de Deniz Baykal'ın gidişi, Önder Sav'ın etkisizleştirilmesi, MHP'de yaşanan muhaliflerle Bahçeli arasındaki mücadele ve yeni yeni tavır değişikliği yapan ikinci, üçüncü adamlar bize bu olayların siyaset kurumunun doğasında olduğunu göstermektedir. 1789 Fransız devriminden 1917 Rus devrimine, Türk devriminden İran'a kadar her devrim hareketinde ilerleyen zamanlarda harekete başından itibaren katılan kadrolardan bazıları zamanla kendisini dışarıda bulur. AK Parti'nin 2001 yılında yükseldiği 70 kadar kurucusundan kaç tanesi hala aktif görev yapıyor? Abdülkadir Aksu, Abdüllatif Şener, Ertuğrul Günay, İdris Naim Şahin, eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Bülent Arınç, Hüseyin Çelik, Ali Babacan, Egemen Bağış nerede şimdi? İnsanın olduğu yerde fikir ayrılığının olacağı gerçeği ortada. Önemli olansa bu ayrılıkların, bu mücadelelerin gerçek nedeni. İktidarı ele geçirmek için, makam için, dünya için kardeşini öldürten padişahın bunun hesabını vermekte zorlanacağı gerçeği gibi, yine makam için insanları, arkadaşlarını görevden uzaklaştırmak da hesap vermeyi gerektirir. Hazreti Ali'nin bir olayı meşhurdur. Savaşta bir düşmanını tam öldürecektir, düşman ona tükürür. Hazreti Ali de elini indirir ve adamı öldürmez. Düşmanı kendisini neden öldürmekten vazgeçtiğini sorar. Hazreti Ali de şu cevabı verir. Ben seninle Allah yolunda ve sırf Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için savaşıyordum ve onun için seni öldürecektim. Sen yüzüme tükürünce öfkelendim, sana kızdım. Eğer o an öldürseydim sana olan kızgınlığımdan dolayı bunu yapmış olacaktım. Yani seni Allah rızası için değil de kendi nefsim için öldürmüş olacaktım. İşte bu düşünceyle seni serbest bıraktım der. Dedik ya, burada amaç önemlidir. Mücadeleler dava için, Allah rızası için yapılıyorsa bu yolda yaşananların hepsi kutsaldır. Bu yolda halis niyet taşıyan herkes kazançtadır. Bunu nasıl mı anlarız? Bu oluşumda kişiler yöneticilikten kasetle kumpasla değil de istişareyle ayrılıyorsa, bu oluşumdan ayrılanların kahir ekseriyeti hala biz bu partinin neferiyiz diyorsa, bu oluşumun içinde lidere bağlılık, istişare, sadakat, vefa, kardeşlik hukuku, sabır, rıza hala en önemli unsurlar olarak kalabiliyorsa, bu oluşum varlığını kendisi için değil dünyanın mazlum milletleri için elzem olduğunun bilincindeyse, bu oluşumun fertleri insanımıza sağladıkları kazanımların geri alınabileceği korkusuyla iktidara mecbur olduklarını hissediyorlarsa ve bu oluşumun tepesinden en altına kadar geldiği yeri ve gideceği yeri biliyorsa sorun yoktur. Bir gram üzülmeye ve korkmaya gerek yoktur. Böyle değilse şüphesiz Allah adildir. O ne güzel vekildir. Abdurrahman Erzurum, ajanshaber.com.